Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar karşınızda Minecraft animasyonlara bir değil, bir buçuk değil, tam 2 yıl sonra geri dönüyoruz arkadaşlar. Gerçekten özlemişim Minecraft animasyonları izlemeyi. Şu anda dev vs insanların animasyonu izleyeceğiz. Telefon biraz sallanabilir. Çok düzgün durmuyor çünkü. O yüzden kusuruma bakmayın. Çünkü arabanın tripodunu kullanıyorum. Her neyse. Ben 1-2 dakika açıklama yapacağım. Eğer bu kısımları izlemek istemeyenler varsa animasyonun başladığı kısma gidebilir arkadaşlar. Oradan izleyebilir. Şimdi ilk kısım şöyle diyeyim sizlere arkadaşlar. Dün biz Salih'le tam 1 saat, biliyorsunuz ki geçen hafta Minecraft'ın fragmanını yayınlamıştık, mimar haritasının. Yine iç dış göstermiştim fragmanda. Yine aynı şekilde tanıtımda da 5 dakika konuşup iç dışını gösterip videoyu sonlandırmıştım ve YouTube'a atmıştım. Bugün aslında yani sizin bu videoyu izlediğiniz zaman da ben normalde Minecraft Pocket Edition'da Salih'le mimar haritasının yeni bölümünü çekiyorduk. Yeni bölümü diyorum. İlk bölümünü çekiyorduk. Fakat 1 saat, 1,5 saat uğraşmamızın sonunda Salih'le her türlü şeyi denememizin sonunda maalesef Minecraft Pocket Edition'da mimar haritasına ikimiz giremedik. Deniyoruz. O bir dünya yaratıyor. Ben onunkine gitmeye çalışıyorum. Sunucu hatası diyor. Ya da ne bileyim bekletiyor uzun bir süre. Veya işte bağlanamadı gibi salak saçma şeyler kullanıyorlar. Baktık YouTube'dan, sitelerden yapan ve girebilen bir sürü arkadaşlar var. Lakin ben şunu anladım. Eğer arkadaşınla oynamak istiyorsanız Minecraft Pocket Edition'ı beraber ve normal PC'den de Minecraft oynamak istiyorsanız arkadaşınızla aynı internette olmanız lazım. Ben bunu anladım. Yani gerçekten çok saçma. Neden aynı internette olmamız gerekiyor ki? Yani niye? Sebep ne? Hayır, neden aynı internet? Yani o farklı internetten bağlanabilir, ben o farklı internetten bağlanamaz mıyım? Nasıl bir saçmalıktır bu? Mojang, Mojang artık ne poksa adın. Adım batasıca hatta. Lan oğlum. Yani ebesinin hörekkesinde yaşayan bir arkadaşım var. Ben onunla Minecraft oynamak istiyorum. Sen niye bana izin vermiyorsun? Tüh, Allah senin belanı vermesin. Neyse. Çok uzatmadan videoyu izleyeceğiz. Hemen şöyle başlattım. Birazcık sesini kısayım. Kısamıyorum. Kıstım. Dev vs insanlar arkadaşlar. Bir tane öküz var mesela, bu öküz işte. Steve bu. Öküz Steve. Ben öküz diyorum. Siz ne derseniz deyin arkadaşlar. Çok sallanma be tripod. Telif yemeyiz inşallah.
Ne yaptın yani? O sihirbaz. Ve öküz geldi şimdi hepsini yiyecek. Ben biliyorum arkadaşlar, bu devlerden illa birisi öküz geliyor ve yiyor, doymuyor. Bir şekilde dev oluyor. Bunun aynısını izlemiştim. Fakat bunu ilk defa izliyor muyum bilmiyorum. Daha önce de izlemiş olabilirim, emin değilim. Bu arada bu animasyonlara, yani Minecraft animasyonlarına seslendirme yapsalar, Türkçe dublajı da olsa efsane olurdu bence. Ben biliyorum öküz işte bu. Aha bir pasta gördü. Onu da yiyeceğim diyor. Ama para ödemelisin. Arkadaşlar sesi duyduysanız kusuruma bakmayın artık. Sessiz yapmaya çalıştım. Sessiz geğirmeye çalıştım. Fakat duyduysanız artık elimden gelen bir şey yok yani. Hayda linda linda ray. Au vurdu onu. Aa, barikatı kırık. Bunların barikat diyorum da ben bu kırdığı şeyin ismini unuttum yani. Neydi ismi? Bilenler varsa yorumlara yazsın. Aa lan kafası büyüyor. Aa, yediklerinden değil, o sopa sihirliymiş. Lan yeni fark ediyorum. Hadi. Oh my god. Aman tanrım diyorum. Her yere saldıran bir Steve var. Geçemiyor ki eli. Ne oluyor lan? Minecraft içinde Minecraft oynuyorlar. Aa, Adventure Time'dan köpeği getirmişler lan. Köpeğin de ismini unuttuk. Yıllardır izlemiyoruz o çizgi filmi. Hayırdır oğlum? La sen, oğlum köpek büyümüyor mu? Büyütün savaşsın. Şöyle yıkayayım şurayı. İyi yıkıyor ha şerefsiz. Orada oturan hala hiçbir şey olmamış gibi devam etmesi. Aa, arkadaşlar çok şaşırıyorum, kusura bakmayın ama yani adı üstünde animasyon şaşırtacak bize. Creeper'lar da ilk defa patlamıyor birinin yanında.
Evet. Bu tipi biliyorum. Bu saat mi yoksa zaman şeyi mi? Tam anlayamadım. Bu yıllardır Minecraft oynuyorum. Pocket Edition olsun, bilgisayardan olsun. Hala bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu sarının. Ha, sokarım, yürü bas şuradan çıkayım gideyim ya. Yol verdik, insanlıktan şey olduk ya. <laughs> LOL yazıyor arkada plakada. Evet, helikopter gidiyor. Silahlı helikopter mi yoksa kameraman mı? Bence silahlı. Hiçbir şey olmamış gibi devam edenler. Helikopter silahlı diyorum. Bakalım inşallah silahlı çıkar. Hayda, kameramanmış ya. Ama kamera da yani bazuka gibi değil mi? Lan yürü gidin şuradan. Pompik de geliyor. Pompalıyı anladım da okun ona bir şey yapacağını düşünüyorsan bence yani. Oha, roket. Ağzının içine. Oho, tankımız da geldi taştan. Kaldır oğlum, fırlat oğlum. Ya ne zaman bir şeyler izleyip video çeksem hep bir esneme tutuyor. Sopanın ona bir şey yapacağını düşündüyse helal olsun. <laughs> Neydi lan bu onun şey? Hokus pokus. Hayda. Ya ver şunu. Sen beta yaptın. Oha oha oha, sakin ol. Heh, tamam oldu. Hayda. <laughs> Kaç oğlum kaç. <laughs> 10 numaraydı ya. Yani çok gülmedik ama belli bir yerde de kopmadık değil arkadaşlar. Sallanma ulan. Neyse arkadaşlar, ben bugünlük son diyelim. Video beğenseniz beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ama ilk önce şunu da söylemek istiyorum. Haftaya Minecraft Pocket Edition çekmeye çalışacağız. Mimar haritasına yine girmeye çalışacağız. Fakat olmazsa elimizden gelen bir şey yok. Ben tek devam edeceğim. Onca 20-25 dakikayı tek başıma çekeceğim.
Zaten ilerleyen zamanlarda Minecraft Pocket Edition'daki mimar haritasını bilgisayara taşıyacağız. Çok yakın bir zamanda bilgisayar almayı düşünüyorum. Ama bu ne zaman olur? Bu yılın sonunda mı bilgisayar alırım yoksa gelecek yılın sonunda mı hiç bilmiyorum. Çünkü babam bilgisayar şu zamanda alacağız diyor, bu zamanda alacağız diyor. Bir türlü elime bilgisayar geçmiyor. Neyse, çok uzatmanın bir anlamı yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.